Vurdun mu onu?
O çoktan vuruldu.
<laughs>
Komutanım, bahçe tarafında gazeteciler toplanmış. Şehirde bayram yapacaklarmış.
Ne diye?
Sabık Sultan Hamid öldü diye duyulmuş.
Nasıl?
Gece silah atılmış burada.
Silah mı atılmış?
Sesi herkes duymuş. Sultan Hamid intihar etmiş diyorlar.
Efendim? Efendim?
Nedir bu telaşınız evladım?
Efendim? Hiç. Yok bir şey. Bir arzunuz var mı diye geldim.
Biz artık arzudan el çektik. Zarurete mahkum olduk evladım. Lakin telaşınızın sebebini merak ederim. Fena bir şey mi oldu? İçeriye gazete almıyorlar. Memleketin ahvalini merak ederim.
Dışarıda gazeteciler toplanmış da. Dün gece fena bir şey mi oldu efendim?
Dün gece perdeyi aralayayım istedim. Dışarı bakmak için. Aşağıdaki askerlerden biri bana doğru ateş açtı. Edepsizce.
Mesele şimdi anlaşıldı.
Neymiş anlaşılan?
Efendim, gazeteciler toplanmış. Sizin intihar ettiğiniz, öldüğünüz konuşuluyor. Fransız gazetelerinde çıkmış.
Bizi tahtımızdan ettiler. Sürgüne gönderdiler. Demek hala dirimizden dahi korkarlar. Yazdıkları temennileri olsa gerek.
Ben bu edepsizliği yapan askerle alakadar olacağım efendim.
Lüzum yok. Onlar ancak bizim gölgemize ateş ederler. Hakikati kurşunla susturamazsınız ya. Lakin intihar gibi Allah'a asi bir hareketin, dine aykırı bir şeyin içinde asla olmam. Mümkün değil. Ne feci bir olay.
Belki de bizi amcam Sultan Abdülaziz gibi öldürüp intihar etti diyecekler. Ben ölüme değil, atılan iftiralara üzülürüm. Gördüğünüz gibi bizi tahttan indirdikten sonra nice iftiralar attılar. Daha da atacaklar. Siz ahlaklı, namuslu birine benziyorsunuz. Eğer bana da amcam gibi iftira atılırsa, sizden namusunuz üzere rica ederim. Bütün hakikati anlatın. Biz kurşunla değil, atılan iftirayla ölürüz. Lakin bir gün bir millet gelir, bize itibarımızı iade eder.